Hakan Cem seni sordu. Sivilcem.
Amına soktu. Ananın amında.
Mürsel, seni de bırakayım mı? Bırak. Hadi bıraktım.
Tek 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 tek. Ha, ha, tek, tek.
Benim adım Cafer. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cigale'yi dinlemeyi severim.
Biberine gazına.
Copuna sobasına.
Tekmeleri nasına. Eyvallah eyvallah.
Allah senin belanı versin topal pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun it oğlu.
Kankalar geçenlerde bir büyük de vereyim dedim. Gittim. Dedeme çelme taktım.
Çibili çibili şak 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 şak. Bizinik bizinik aniye zırr.
Ha, meydana mısın? Tamam, 5 dakika içinde oradayım.
What the fuck ha?
Bizim Ali senin sordu. Hangi Ali? Bizim Ali ya, liseden. Ha, aleykümselam. Tamam.
Anne burger söyleyeceğim, bir şey istiyor musun?
Hurmamız var mı anne?
Aa, dondurma. Ha siktir ya.
3. Kanka seni Hasan sordu.
Hangi Hasan?
Kazandı be.
Orada orada.
Ya evin içinde ayağını
Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah Ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyor.
Var ya kulağını tırnak makasıyla keserim amına kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen?
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Alo, alo. Coşkun?
Ben ve arkadaşlarım.
Bana isminizi bağışlar mısınız dedim. Faruk.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyh, selamun küle, selamun aleyküm.
Kanka yarın niyetli misin? <laughs> Evet. Ama kötü niyetliyim. <laughs>